Bu videoyu bu güzel manzarayla açmak istedim. Günaydın. Bu aslında bir önceki videonun sonraki günü. Şimdi e, bugün de yine böyle yoğun bir program olduğu için yine kamera bana eşlik ediyor olsun dedim. Ve sabah yine erkenden kalktık, karşıya geldik. Saat dokuz buçukta benim de yönetiminde olduğum GİAD Derneği'nin genel seçimi var. Bunda da toplantılarımız var. Sen de bugün de bize eşlik ediyor olacaksın. Umarım bugün de keyif aldığın, bizimle birlikte bizim enerjimizi hissettiğin bir gün olmuş olur. Şimdi
Faaliyetlerimiz fizik
Yani e, çok güzel bir on yedinci dönem geçirdik. on yedinci dönemde sevgili Deren'le birlikte çok güzel çalışmalarımız oldu.
Derneğimizin genel sekreteri. Asıl oynayan burada. Burada, burada. <laughs> Aslında hiç böyle sevimli ve sempatik değil bu. Sayın Emre Çıra, ürünlerimizden memnun musunuz? Çiğdemciğim afiyet olsun. <laughs> Bu ne?
on cc, yirmi cc.
Ay on. Minnak. Aa, çok tatlı. Ve bir günün daha sonuna geldik. Bu videonun altına yorum yapan üç tatlış kişiye yeni çıkan Day to Day serisinin temizleme jelini hediye ediyor olalım. Kanalıma abone olmanı rica ediyorum. Bu videoyu da beğendiysen beğenmeyi ve tabii ki de hediye kazanmak istiyorsan da videonun altına yorum yapmayı unutma. Çok öpüyorum. Bu videoyu bu güzel manzarayla açmak istedim. Ve devamında tabii ki de dım dım dım. Ve Çiğdem. <laughs> Günaydın. Bu aslında bir önceki videonun sonraki günü. Sen şimdi birer hafta arayla izlemiş olacaksın. Yani aradan sanki bir hafta geçmiş gibi ama ertesi gündeyiz. Şimdi e, bugün de yine böyle yoğun bir program olduğu için yine kamera bana eşlik ediyor olsun dedim. Ve sabah yine erkenden kalktık, karşıya geldik. Saat dokuz buçukta benim de yönetiminde olduğum GİAD Derneği'nin genel seçimi var. Ona gidiyor olacağım ama birazcık erken geldiğim için ve tabii ki de bunu da çok özlediğim için şimdi kaleye geldik. Burada Çiğdem'le birlikte bu güzel kahvaltı yapıyoruz. Afiyet olsun Çiğdem. <laughs> Sonrasında Çiğdem burada birazcık gezinirken, vakit öldürürken ben de genel kurula gidiyor olacağım. Sonrasında da toplantılarımız var. Sen de bugün de bize eşlik ediyor olacaksın. Umarım bugün de keyif aldığın, bizimle birlikte bizim enerjimizi hissettiğin bir gün olmuş olur. Şimdi biz biraz kahvaltımıza gömülelim.
Dernek tarihinde bir iz e, bıraktığımızı düşünüyorum. Neredeyse bir yılı aşkın faaliyetlerimiz fiziksel ortamdan uzak, e, hiçbir şekilde bir araya gelmeden bütün hedeflerimizi online platformlarda hayata geçirmeye çalıştık.
Bu yeni yönetim.
Ne saçma.
Fuat'cığım seni o zaman vloguma alayım.
Aa, <laughs> tabii ki.
<laughs> Canım başkanım.
Selam.
Şu an çok karanlık, gel böyle.
Aynen, ben de onu diyecektim. Bu, bunu, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz, ne diyorsun? İşte yeni yönetim, çok mutluyuz, umutluyuz falan. <laughs> Artık Deren yok falan konuş.
Ben on yedi e, konuşayım mı? Ha? <laughs>
Çünkü Deren hiç olamadı.
Hayır yani e, çok güzel bir on yedinci dönem geçirdik. on yedinci dönemde sevgili Deren'le birlikte çok güzel çalışmalarımız oldu. E, on sekiz dönemin genel kurulunu yaptık. on sekizinci dönemde de özellikle istihdam, eğitim vesaire konularında GİAD olarak çok güzel çalışmalar yapacağız.
Öyle.
Bu, bu vesileyle herkese çok selam.
Derneğimizin genel sekreteri Sinem.
Merhaba. Sevgili Deren'e on yedinci dönemdeki değerli emekleri ve çalışmaları için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalını izliyorum büyük keyifle.
Sen de aklının parçası.
Evet, ben de peşinden geliyorum. I'm a follower.
Bu arada, bu arada Sinem'e şey anlatalım mı şapkayı? Bence anlatalım. Burada anlatabiliriz.
Anlatalım şapkayı.
Benim bir tane şapkam vardı. Ben onu bir keresinde Instagram'a koydum. Dedim ki Levent'in bana evlenme teklif ettiği gün taktığım şapkaydı. Sonrasında Sinem dedi ki inanmıyorum böyle miydi falan diye. Ben de dedim ki istersen o şapkayı sana gönderebilirim. Sonra gönderdim.
Gönderdi şapkayı, şapkayı taktım. altı ay sonra evlenme teklifi aldım.
Ya.
I'm happily married.
Şu an şapka kimde?
Şapka da şimdi evlenmesini istediğim en yakın arkadaşıma da.
Böyle yani sihirli bir şapkam var. Bence onun izini sürür. <laughs> Şimdi Çiğdem'le buluştuk. <laughs> Arabadayız şimdi. Buradan V-Lab'e gidiyoruz.
Bir tane sokak var. Bir dakika. Şu böyle bir sokak. Ben buradan ilk geçtiğimde bundan bir herhalde yedi <laughs> sene önce falandı. Bu sokakta ilk geçirdiğimde Deren'in ben şey yaptım böyle. Deren'im bu yolu nereden biliyorsunuz? Hani böyle bir yol neden biliyorsunuz diye şey yapmıştım, sormuştum.
Çünkü hayır, <laughs> koç öğrencisi olmak bunu gerektirir yani. Çünkü sabah kör saatinde kalkıp yurtta kalmadığım senelerde e, karşıdan yani Anadolu yakasından Avrupa'ya geçmeye çalıştığım için ve Sarıyer'e gitmeye çalıştığım için ve sabah dersleri de dokuz buçukta olduğu için ve olabilecek tüm kestirmelerden falan gidiyordum. Burası da Reşit Paşa. Bu yoldan geçen herkes şok oluyor ya. Niye şok oluyorsun <laughs> anlamıyorum ama bayağı kestirme çünkü.
Ama yani kestirme ama kimse bilmez ki bu yolu. Burası bayağı böyle şey.
Yok ama artık bence herkes biliyor ya. Bu videoyu izleyip de bilmeyenler varsa mutlaka ya buradan direkt Levent'ten İstinye Park'ın oralara falan çıkıyorsunuz. Biz de şimdi V-Lab'in ofisine gittiğimiz için onların ofisi Maslak'ta. Böyle Balta Limanı'ndan çıktık. Ee, şimdi zaten geldik sayılır. Yani on ikideydi toplantımız. Zaten on bir kırk bir. Bugünün yoğun programına göre bence mükemmel dakiyiz.
Bence de.
Gerçekten tüm yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz. Bu arada şurada bir küçük bir saç saçım var. Bu yeni çıkan saç. O ta şeyden sonra çıkan saç. Doğum sonrası böyle hani çok dökülme oluyor.
Evet.
Sonra Cosmed yenileyici şampuan kullandığım için tabii ki de yine ürün yerleştirme yapıyorum.
Sonra oluyormuş.
Çok keyifli değil mi? İnsan kendi YouTube kanalının olması.
Şimdi şuradan bir şey falan çıkar.
İstediğin kadar <laughs> ürün yerleştir. Hatta arabada insan B T X serumu olur mu? <laughs> Ama var yani hani niye arabamda varmış? Bu arada sıcaktan şey olmuş tabii ki de hani bu artık kullanılır gibi değil ama arabada bir de C vitamini serumum da var. <laughs> Her yerden kozmet çıkabilir.
Peki uyumlu olmanız bu elbiseyle, bu ojeyle.
Evet, bir şey söyleyeyim. Bu elimde B T X serumla ojelerimin uyumu ve elbisemle de. Bu arada bu elbiseyi de birlikte almıştık. YouTube'daki ilk videom muydu? Yok. Sephora videosunda Beymen'e gitmiştim. Sizinle birlikte almıştık. Belki hatırlayanlar vardır. Ancak bugün kısmet oldu.
Bir önceki videoda Aytül Hanım'la o kadar koşturmuşuz ki, yani gün o kadar yoğundu ki, yani dün o kadar yoğundu ki günün sonunda kapanış videosunda çok fazla şey anlattık. Sonra akşam izliyorum, ikimiz de pert. Ama orada şeyi söylemişti Aytül Hanım. İşte ailesindeki kişiler söylemiş, sormuş, demişler ki Deren Hanım her zaman mı böyle, hani hep mi böyle, yoksa kameralara mı oynuyor? Sen de bu soruya bir cevap ver, senden de dinleyelim işte.
Yo, hep böyle. Hep böyle canım, kameralara ne alaka? Olduğu gibi.
<laughs> Asıl oynayan burada. Burada, burada. <laughs> As- aslında hiç böyle sevimli ve sempatik değil bu. <laughs>
Aa! Sinirli ve agresif, gergin.
Neyse, geldik sayılır zaten şimdi. Ee, bu arada bugün <laughs> Selin Hanım ve Gökhan Bey yok. Biz onların ekibiyle toplantıya gidiyoruz. Öyle. Birazdan çekeceğiz zaten. Göreceksiniz. Bugün çok hanım hanımcık değil miyim ya? Hanım hanımcıklıktan.
Şöyle bir şey. İşte yani kamerada göründüğü gibi kameralara oynamıyor. Aynen.
Nasılsınız? İyidir size. Evet ya, uzun zaman oldu vallahi. Evet. Yiğit'le toplantımız vardı da.
Geldim bilmiyorum ama Emre Bey buradaydı.
Tamam. Ben bir haber veririm. Tamam.
Bakın.
Gülüyorum şu an maskeden anlaşılmasa da. Hemen çalışıyor görünümü.
Hemen yaptı, nasıl şey girdi? Moda girdi.
Evet falan.
Sayın Emre Çıra, ürünlerimizden memnun musunuz?
Evet, gayet memnunum.
En çok ne satıyoruz? <laughs>
En çok maderep satıyoruz herhalde.
Evet.
Onun dışında yaz ayı olduğu için güneş kremi, rolon.
Rolon, rolon. Güneş kremi biz üretmiyoruz. Biz rolon üretiyoruz. Rolon çok satıyoruz. Evet, bunu da çok satıyorlar. Evet, burada ayak kremimiz var.
Emre Bey'in en çok kullandığı ürünler kremi.
Ee, daha daha Emre Bey, bizimle çalışmaktan memnun musunuz?
Tabii ki de memnunuz. Ee, her şey yolunda, güzel gidiyor.
Yaşasın Deren kim ya?
<laughs> Evet,
<laughs> Başka üreticiler şimdi. Görecek.
en iyi üreticimiz falan.
Evet. Evet, en, en sevdiğiniz üreticiniz biz.
En sevdiğimiz. Her şey yolunda.
Teşekkür ederiz. Ben şeftali isterim. Çilek varsa çilek de olur. Bu arada bu ofisin vazgeçilmezi böyle antin kuntin şekerler. Ama burada güzelleri kalmamış şimdi.
Hepsini şeyde.
Çiğdem, Çiğdem hepsini yedi işte videodan önce.
Gökhan Bey'in olduğu zamanlar daha güzel şekerler vardı. Şimdi Gökhan Bey yok ya.
Gözlüğümü falan takayım. Hiç tanımadım.
Neden? Siz beni hiç böyle hanım hanımcık görmediniz galiba. <laughs> Gerçekten mi?
Ay çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Şu an vlogumun bir parçası oldunuz artık kızlar. İstemiyor musun? <laughs> Yay!
Hadi gidelim. Yine bir araba beslenmesi zamanı. Wow. Şimdi araba beslenmesi. Yine saçma sapan <laughs> şeyler ama bu gerçekten çok lezzetli. Babamın kokoreççisinin yanında. Bu da Hazel Şef'in mekanı. Fire Room kokoreçi. Aldık işte. Senin ofisinden çıktıktan sonra her zaman biz şeyden Fire Room'dan kokoreç yiyoruz. Yine şimdi aldık elimize. Böyle arabada yiye yiye bir yandan gidiyoruz böyle. Çiğdemciğim afiyet olsun. <laughs> Saat şimdi üç buçuk gibi Günler Plastik'te olacağız. Günler Plastik'te e, mevcutta kendi ürünlerimizin kalıplarını yaptırıyoruz. Hem de ambalajlarımızı orada yaptırıyoruz. Şimdi bizim ambalajımızın kalıbında daha küçük versiyon çalıştırdık. Hatta onunla ilgili de bu videonun altına da yorumlarınızı isteyeceğim. Hangisini yapalım? elli mililitre mi, kırk mililitre mi? Onlara şimdi bakmaya gidiyoruz. Çünkü bizim de kararımıza göre artık o seri üretime girecek. Bakalım hangisini beğeneceğiz. Şimdi gördük tatlış olmuşlar da böyle bir canlı canlı görüp hani ne kadar olduğunu görmemiz lazım. Burada daha küçüğünü de istiyorum sanki ya, böyle bir tane küçük tester boy yapsak. Ne bileyim.
Daha ne kadar tester o?
O, on mililitre.
kırk işte. Ha bayağı.
Ha, böyle küçük küçücük kozmetik olsa çok güzel olmaz mı?
<laughs> Şu kadar.
Ay. Selamlar.
Böyle vlog çekerek giriyoruz. <laughs>
Kayıtlı kayıtlı aynen. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Hı hı.
Bunları on
Yeah.
Ee, on sekiz.
sekiz değil mi?
Aynen on sekize göre yapalım.
Çok tatlı oldu. Bunlara bir kapak bakabilir miyiz? Ben bunu daha çok beğendim. Bu kırk mililitre'de değil mi?
Evet, o kırk.
kırk. Şöyle yan yana. Ee, flip top olabilir. Ya olabilecek hepsini bir deneyelim. Ona göre seçeriz.
Sprey de olur. Şey de olur.
Bu kırk mililitre. <laughs> Gösteremedim.
Diğerlerini de göster şey yapalım mı?
Bu kırk mililitre.
Yapalım mı?
Bu elli mililitre. Hı hı. Diğerlerine koyalım. Ya şunların tatlılığı. Ay Allah'ım. Ama kırkı daha çok beğendim. Daha küçük, daha sevimli.
Ben
Hatta şey diyorum, bir tane on mu yapsak acaba falan.
Hmm, olabilir. O da olabilir.
Ondan da çalışsanız mı? Çalışabilir misiniz?
Söyleyeyim Rıdvan abiye. Ee, o da şimdi üretime inmiş.
Hı hı. Tabii.
Bu kaç ounce'dı?
on sekiz.
on sekiz.
Ya mesela o da ne olabilir? O da çok küçük olur da. Peki şey, matruşkalar gibi. Böyle de yapalım mı? Küçük. Bu mesela yirmilik. Hani kırk için alternatif mesela şöyle.
Ay bizim kırkımız daha güzel.
Bizim kırkımız ama en güzeli bizim kırkımız. Şu an hani videoyu siz de bence altına yorum olarak yazın ama sanki kırk çok güzel değil mi? Ki bizim kırk daha büyük duruyor. Mesela bu da elli. Şu yüzdü zaten, yüz mililitre. Hani yüz mililitreden sonra kırk, sonra bir on beş yirmi olabilir sanki.
Böyle gittikçe küçük büyük. iki yüz, dört yüz.
Bu ne?
on cc, yirmi cc.
Ay on. Minnak. Bu da güzelmiş. Aa bu çok güzelmiş. <laughs> Bu kaçlık?
yirmi sekiz A, yani iki yüz cc. Bu da yirmi dört A iki yüz cc. İkisi de yani boyutları hemen hemen aynı.
Aslında bu da çok güzel. Bunlarla da bir şeyler yapılabilir. Böyle daha düzden düzden.
Şu var iki yüz elli ama etikette problem yaşayabilirler.
Ya bu tam şey çok güzel tasarlamış bu.
Sleeve yaparız, sleeve.
Bu aynen sleeve olabilir. Aynen. Bunu da alalım. Bu tam şey şampuanlık falan.
Güneş kreminde çok kullanılıyor.
Bunu da alalım. Şey
Ee, iki yüz elliler var. Normal yuvarlak. Bu da çok tercih edilen ürünler.
O standart onlardan var galiba burada.
Muhtemelen
Sepet getireyim ister misiniz?
Alışveriş. Hangisini alır? Şunu falan.
Köşeliye.
olabilir.
Bu metal kaplama onu siz mi yapıyorsunuz?
Yok yok, yaptırıyorum.
Şey, zeytinyağlı şişe.
O böyle şey hem losyonlar olacak hem şey, sen konuşmuşsundur belki.
Hı hı. Şey istemiştim ya, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli falan, onlarla ilgili istemiştim.
Ürünler için. Ama o tam şey aslında bebek. Böyle daha tombili tombili.
Yuvarlak.
Böyle.
Genelde o seriyi tercih ediliyor bebek ürünlerinde.
Gel gel koy diz.
Ben yeni ürünlerden gönderelim size.
Ay durun almayın. Bunlar da olanlar.
Kum gibi.
Bu da plastiğin ham maddesi.
Buradan fırınlarda ısınıyor. Belli bir sıcaklıktan sonra kullanabilir.
Ya çok tatlı. Bunlar sonra şeffaf mı oluyor peki?
Evet, beyaz gözüküyor ama şeffaf.
Aa çok iyiymiş.
Şişenin gramı yükseldikçe adedi düşüyor.
Bunlar da kapak makinesi. Ay! Ah! Her yerden araba geliyor. Ve bir günün daha sonuna geldik. Şimdi artık bize trafik çilesi. İki buçuk saat gösteriyor trafik. Ee, dilerim bu videoyu beğenmişsindir. Hatta bu videonun hediyesinde Çiğdem sana sorayım. En sevdiğin kozmetik ürünü hangisi? Bu aralar.
Yeni çıkan temizleme jeli.
Üç kişiye yeni çıkan Day to Day serisi. Ha, Day to Day mi seviyorsun, Complete Benefit mi?
Day to Day. Yani Complete Benefit de seviyorum ama Day to Day daha benim cildime uygun. Ama Day to Day'in içeriği o kadar mükemmel olduğu için.
Bu videonun altına yorum yapan üç tatlış kişiye yeni çıkan Day to Day serisinin temizleme jelini hediye ediyor olalım. Kanalıma abone olmadıysan tabii ki de kanalıma abone olmanı rica ediyorum. Bu videoyu da beğendiysen beğenmeyi ve tabii ki de hediye kazanmak istiyorsan da videonun altına yorum yapmayı unutma. Çok öpüyorum. İşte biz de böyle koştur koştur yani hani dediğim gibi ama değil mi yani hep bir, bir oradayız bir burada saçma sapan. Neyse görüşürüz. Hadi hoşça kal. Doğan çarpı.